T R T Spor. Fatih Terim'den tek değişiklik. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, takımının Spor Toto Süper Lig'in on birinci haftasında oynadığı Gaziantep F K maçının ilk on birine göre tek değişikliğe gitti. Deneyimli çalıştırıcı, BarışAlperYılmaz yerine Sofiane Feghouli'yi ilk on birde sahaya sürdü. Galatasaray, Lokomotiv Moskova karşısında sahaya, Muslera, Yedlin, Nelsson, Marcão, Van Aanholt, Berkan Kutlu, Cicaldau, Feghouli, Kerem Aktürkoğlu, Morutan, Halil Dervişoğlu ilk on bir ile çıktı. Galatasaray'da iki eksik. Sarı Kırmızılı takım, Lokomotiv Moskova karşısında sahaya iki isminden yoksun olarak çıktı. Galatasaray'da sakatlıkları bulunan ve tedavileri devam eden Arda Turan ile Sacha Boey, maç kadrosunda yer almadı. Maça yoğun ilgi. Galatasaray Kulübü, Lokomotiv Moskova maçı tam kapasite oynansın talebinin Türkiye Futbol Federasyonu tarafından reddedilmesi üzerine stadyumun tam kapasitesi sayısında bilet satışa çıkartmış ve sarı kırmızılı taraftarları stadyuma davet etmişti. Nef Stadyumuna Lokomotiv Moskova maçı için elli bin taraftar bekleyen sarı kırmızılı kulüp adına beklenen olmasa da, sarı kırmızılı taraftarlar müsabakaya yoğun bir ilgi gösterdi. Taraftarlar, Nef Stadyumu tribünlerini büyük oranda doldurdu. Gisdol'dan iki değişiklik. Lokomotiv Moskova Teknik Direktörü Markus Gisdol ise takımının Rusya Premier Lig'de oynadığı Nizhny Novgorod maçının ilk on birine göre iki değişikliğe gitti. Gisdol, Jivolyadov yerine Nenakov, Anjorin yerine ise Lisakov'a şans tanıdı. Lokomotiv Moskova, ilk maçta Galatasaray'a karşı dört dört ila iki dizilişi ile sahada yer alırken Galatasaray deplasmanında dört iki ila üç bir sistemine geçiş yaparak, Guilherme, Nenakov, Cedvaj, Barinov, R Y Bas, Maradishvili, Beka Beka, Zemalettinov, Kerk, R Y B Chainski, Lisakovic ilk on bir ile mücadeleye başladı. aSpor. Lille forması giyen milli futbolcu Yusuf Yazıcı'nın menajerinden transfer açıklaması. Fransa Lig bir ekiplerinden Lille forması giyen Yusuf Yazıcı hakkında flaş bir iddia ortaya atılmıştı. Milli futbolcunun Galatasaray'a transfer olacağı ifade edilmişti. Yusuf Yazıcı'nın menajeri Adem Cebeci, transfer söylentilerine açıklık getirdi. Fransız ekibi Lille'de forma giyen Yusuf Yazıcı'nın Galatasaray ile adının anılmasıyla ilgili temsilcisi Adem Cebeci, Demirören Haber Ajansı'na, D H A, özel açıklamalarda bulundu. Cebeci, Sayın Fatih Terim, Yusuf Yazıcı'ya A milli takım döneminde ilk kez forma veren, ona güvenen bir teknik direktör, dolayısıyla Yusuf'un kalbinde her zaman farklı bir yere sahip. Ama iki taraf arasında bir transfer görüşmesi gerçekleşmemiştir, dedi. Cebeci, sarı kırmızılı kulüple bir transfer görüşmesinin yapılmadığına vurgu yaparken, temsilciliğini yaptığımız sporcumuz Yusuf Yazıcı, Lille'in planlarında önemli bir yere sahip. Galatasaray Spor Kulübü ülkemizin güzide camialarından biri. Sayın Fatih Terim, Yusuf Yazıcı'ya A milli takım döneminde ilk kez forma veren, ona güvenen bir teknik direktör, dolayısıyla Yusuf'un kalbinde her zaman farklı bir yere sahip.
Ama iki taraf arasında bir transfer görüşmesi gerçekleşmemiştir. Yusuf Yazıcı, Lille'in gelecek planlarında önemli bir yere sahip ve tüm çalışmalarını bu yönde sürdürüyor, diye konuştu. N T V Spor. Nef Stadı'nda altı yüz on üç gün sonra bir ilk. Galatasaray Kulübü'nün seyirci kısıtlaması uygulamadığı maça, taraftarlar yoğun ilgi gösterdi. Karşılaşmayı yüzde yüz seyirci kapasitesiyle oynamak için Türkiye Futbol Federasyonu'na yaptığı başvuru reddedilen Sarı Kırmızılı Kulüp, yönetimi kurulunun aldığı kararla stadın tamamını taraftarlarına açtı. Sarı Kırmızılı taraftarlar, elli iki bin iki yüz yirmi üç kişi kapasiteli Nef Stadı'nın tribünlerini çok büyük oranda doldurarak, önemli maçta takımlarına destek verdi. Bu arada Nef Stadı'nda altı yüz on üç gün sonra bir müsabaka tam seyirci kapasitesiyle oynandı. Galatasaray, bundan önce iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun yirmi dördüncü haftasında, bir Mart iki bin yirmide, Gençler Birliği'ni konuk ettiği müsabakada Nef Stadı'nın tamamı taraftara açık tutulmuştu. Sonraki süreçte yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle futbol maçları bir süre seyircisiz, ardından da belirli kapasitelerle yapıldı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.